Diye böyle başlanır ya. <laughs> Selam canım arkadaşlarım. Geliyorum. Bugün günlerden erimeden, şu saçlarım tiftik tiftik olmadan inşallah bir temizlik vloguna başlıyoruz beraber. Temizlik vloglarında hep böyle olur ya, işte bir şeyi düzeltirken, bir şeyi yerleştirirken falan. Ay bizimkisi birazcık gerçekçi bir vlog olacak. Ben de isterdim böyle hiç konuşmadan böyle sadece tık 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 seslerle olan vlog var ya, öyle bir şey mi çeksem diye ama ay yok, ben yapamam. Konuşmadan duramam. Bir de sizle konuşmak istediğim, dedikodu yapmak istediğim şeyler. <laughs> Yok yok, dedikodu yok, şaka. O yüzden dedim ki bugün beraber bir evimizi temizleyelim. Yarın çok güzel misafirlerim var çünkü. Gerçek yüzümü göreceksiniz birazdan. Evim inanılmaz kötü durumda. Şaka yapmıyorum, çok kötü bir durumda ama toparlayacağız. Toparlayacağız, başaracağız. Neden? Çünkü kocam beyle beraber. <laughs> Bir elin nesi var, dört elin sesi var arkadaşlarım.
Merhabalar.
Çözeriz yani.
Tabii tabii. Hı hı.
Çözeriz değil mi kocacığım biz bugün?
Çözeceğiz, çözeceğiz. 3 saat yeter bence.
Çözeriz.
Çözeceğiz, çözeceğiz.
Ay gözlerim yapacak. <laughs>
Ben bunu çözerim, hiç merak etme.
İnanayım mı?
<laughs>
Bugün küçük odaya gireceğiz. Yani küçük odaya girmek demek benim korkulu rüyam demek. Çünkü bu da hala böyle. Yani size ilk taşındığımda gösterdiğim gibi bu ev duruyor. Gerçekten duruyor. Çünkü bu odanın eşyası ve salonu olan dolap gibi bir şey alacağız dedik ya, işte konsol gibi bir şey. Onlar alınmadığı için eşyaları sokacak bir yer bulamıyorum <laughs> arkadaşlarım yani. Nasıl altından kalkacağız bilmiyorum. Bir de size nasıl göstereceğimi de bilmiyorum. Birazcık utanıyorum, çekiniyorum, <laughs> korkuyorum. Evi temizleyeceğiz. Banyoları yıkayacağız.
Utanma, utanma.
<laughs> Hocam çok kötü. Nasıl utanmayayım, şuraya bak. Bunu gösterdiğim an gelecek olan kötü yorumlar farkında mısın? Farkında mısın? Başta annem beni mahvedecek. Annem beni mahvedecek, annem. Anne sen bu işi izlemezsin. Videoyu burada sen bırakır mısın anacığım?
Anneciğim seni çok seviyorum.
<laughs> Anneciğim sen videoyu burada kes. Sonra videoyu kes. Sonra şey yaparız. Ben sana sonu atarım.
Bundan sonraki videodan görüşürüz anneciğim. <laughs>
Şimdi böyle bakınca birazcık toplu gibi gözüküyor olabilir değil mi şurası falan. Sadece bunları dün yıkadım. Şimdi onları yerleştireceğim. Ha, bir de altına bakın <laughs> arkadaşlar. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Şunları kontrol etmem gerekiyor artık. İlk önce bunları yerleştirelim. Burası çok kötü değil. Yani o kadar kötü değil bence. Sadece şunları bir yerleştireyim. Dün yıkamıştım. Fondöten fırçası, kapatıcı fırçası gibi böyle sık sık kullandığım şeyleri böyle yapayım. Bu da fondöten de kullanırım. Şunları o kadar çok kullanmıyorum. Bunları başka yere koyayım.
Burası da var ya, gittikçe kötü oluyor yani. Bu bizden dolayı değil, geldiğimizde hep böyleydi. Neyse, konumuz o değil. Şimdi burası böyle şey, kitaplık gibi olan yer ya. Hepsi karma karışık, tuhaf tuhaf duruyor. Şurada <laughs> ilaçlarımız. İlaçlarımız için bir kutu almamız gerekiyor ve dereren dereren derer. Bu ne ya? Bir insanın evi bu kadar kötü olamaz ya. Bu ne? Neyse, halledeceğiz. Çözeceğiz. Ne yapıyorsun?
Çok sıcak.
<laughs> Klimanın altında serinliyor musun?
<laughs> Çok sıcak.
Geldik evin diğer kötü tarafına. Burası niye kötü? Çünkü sabah kocam yemek yaptı.
Ben yaptım.
Şuraya bakın. Bir insan yemek yaparken bu kadar nasıl karıştırabilir ya?
Ben yaptım ben. Güzel güzel yaptım.
Maşallah, çok güzel yapmışsın. Bir de çözmemiz gereken şu arkamdaki oda ve dolap var. Ama orası için hala kutular falan yok. O yüzden nasıl çözeceğimizi bilmiyoruz. Burası şu an bakın görebiliyorsunuz. Çok karışık ve çok kötü. Kapatalım. Burası yokmuş gibi devam edebiliyor muyuz? Yani inşallah öyle bir şey yapabiliriz. Bilmiyorum. Neyse, ilk önce. Bu kocam sürekli tuhaf tuhaf şeyler yapıyor.
Enerji topluyorum.
Niye ben açtığım anı bırakıyorsun peki?
<laughs> Enerji topladım. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Okey.
Bunları birazcık ayarlamaya çalışıyorum. Nerede ne var bilmiyorum. Ben de gözlüğümü buldum. Bir de benim gözlüklerim hepsi kayıp arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle 3 tane falan yok, gözlüğüm yok. Mesela şu markaların hiçbiri yok. Islak mendil, bunların hepsi ıslak mendil olabilir mi? Ay evet, hepsi ıslak mendil. Atıyorum. Bütün gereksiz ıslak mendil atıyorum. Zaten kurumuştur yani, anladın mı? Kurumuştur. Bunu direkt böyle varlığını direkt yok ediyorum yani. Böyle bir şey olamaz ya. Bunu mu taksam? İkisini birden takayım mı? Nasıl oldu? Bence tatlı oldu.
후회하지 않게 나는 미친 듯이 달리니.
Ay çok beklemiştik yüzüklerimizi ya. Onun sertifikası bu. Tamam, bu olmaz. Bunu Japonya'da almıştık. Aynen. Tokyo. İzlediniz mi benim o vloglarımı da ya? Evet, bu orada aldığım şeyler. Aslında bu tokaydı. Ben onu o gün böyle boynuma falan takmıştım. Ha, bir de bu anahtar almışım. Ben bütün diş fırçalarını atmaya karar verdim kocam. Sana buradan söylüyorum. Evdeki bütün diş fırçalarını atıyorum şu an.
Bunların içi gerekli gereksiz bir sürü şeyle dolu. Şimdi bunları birazcık kontrol edip artık kullanmadıklarımı böyle rengi falan gidenleri atalım.
Sanki sevdiklerim hayatım hala akşama doğru açarsan yağmur.
Peki neden elimizde ütü?
<laughs> Sen bana verdin ya.
Bir de bunu gösterir misin?
<laughs> İstanbul'da sonbahar.
<laughs> Allah'ım ya. Oo! Bunları nasıl açacağız? Bunları başka yerde mi yapsaydım? Böyle belim ağrıyacak ya. Bu yüzüğümün kolyesi. Bu benim yüzüğümün burası da kalp ya. Bu onunla birlikte set alınmıştı. <gasps> Bunu acilen düzeltmem lazım.
Yıkacım açık ben sevmeden yerinde, başına gelenler hep senden.
Bir de keşke doğru söylese. Tu ders mi? Anıl'ın okuldan gelen <laughs> kahve kuponunu burada ne işi var? Bunu nasıl ayıracağım? Bunu nasıl ayırayım? Ben bunu niye böyle koymuşum ya? Şu an sadece altınları kurtarmaya karar verdim. Çünkü diğerlerine zaten çok kötü olmuşlar. Çoğunu atacağım. Sen önemlisin sen. Sen gel bana. Oh. Tuttuğum önemli. Açtım ama buradan çıkmıyor. Buradan da girmiyor. Nasıl yani? Çok şükür.
Ben mutfak bitirdim. Ayloş'u bana 5 dakika dinlen diye koltuğa gönderdi. Koltuk önünde böyle varmış. Bana dinlenmeye mi gönderdi, bunu yapmaya mı gönderdi bilmiyorum.
Sen beni mi ispikliyorsun çocuk?
<laughs> Ha, ben yaptım.
Hayatımda böyle ispikçilik görmedim ya.
Yaptım gibi.
İnsan karısını ispikler mi hiç?
<laughs> Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Can. Yaptım. Evet.
Adamsın. Tamam, şimdi ilk önce şu mesela bunlar diğer odadaki şeye gidecek. Onları bir götürelim. Ofise gidecek şeyler var. Onları artık ayıralım. Bir de bu Dyson'ın ve Karcher'ın parçaları var.
Bunların kullanılması da gerekiyor. O yüzden bunları nereye koyacağımı da bilmiyorum. Deniz'in eski evden getirdiği işte böyle çok eski CD'ler, kasetler, gerçekten kasetler falan var ve onlar çok fazla var. Onlar böyle 3 kutu falan zaten. Ama şu an onları koyabilecek hiçbir yer yok. Konsol gibi bir şey alsak hepsini onun içine böyle güzelce koymak istiyorduk. O yüzden onlar yine böyle kutu içinde kalmaya devam edecekler. Ama diğerlerini bir şekilde artık yerleştireceğiz. Şuraya bakın. Bunlar ve daha sayısız şeyler var yani. Çok eski şeyleri var kocamın. Eski evi tamamen boşaltırken bunları da Busan'dan getirmiştik. Soteci belki bileniniz vardır şu an. Yani bir biliyorsanız herhalde budur. Düğünümüz var ekibiyle çektiğimiz albümümüz. O zaman o kadar zordu ki.
Evet ya.
Hatırlamak bile <laughs> istemiyorum. Sözde burada yenisini çektirecektik.
Çektireceğiz.
Herhalde 5. yılımızda falan. Şimdi ay nereden başlayacağım? <laughs>
Ben bunu hepsi çıkartırım.
Bence hepsini bir çıkarıp salona götürelim.
Tamam.
Hadi.
Ne oldu?
Hiç bitmeyecek galiba.
Bitti bitti. Çabuk acayipti.
Biz neden böyle yaşıyorduk?
Yani zaman yoktu.
Çok karışık.
Bitti bitti. Bitiyor bitiyor. Bu bence bunu ofisten kullanabiliriz.
Bu ne? Hı. Ofisten mi? Nasıl kullanacağım ofisten?
Aha. Bu masaya böyle takıyorduk ya. Aşağıda multitap falan vardı.
Bu da ofise gidiyor. <laughs> Ofise gidenler araba indireceğim birazdan, biliyorsun.
Tamam tamam.
<laughs> Çok... Benim bilgisayarım.
<laughs> Bunu evde kalacağız, tamam mı?
Benim hala masam yok ki.
Masa alacağız. Merak etme.
Bu bilgisayarın masası. Bilgisayarım da ofiste. Bu da ofise gitti.
<laughs>
Ivır da zıvır, ıvır da zıvır. Ayakkabı boyası bile burada. Ayakkabı boyası bile burada. Ben çok sıcak, saçımı bir toplayayım. Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim saçıma niye taktınız kafayı? <laughs> Yani saçımı toplarım, toplamam. Keserim, kesmem. Mesela neden bu kadar çok takıldı benim saçım size? Sıcaksa bana sıcak. Dert etmeyin canlarım. Bakın arada bir topluyorum da. Ama canım isteyince. Oo. Okay.
Üst mü daha iyi acaba? Ben onları yukarı taşıyayım. Kocacığım.
İyi misin?
Evet. Havasızlıktan öleceğim sadece. İnanılmaz sıcak burası. Şöyle buzlu buzlu soğuk bir şey yemem lazımdı. Arkayı görmeyin. Hiçbir şey daha bitmedi. Bir de bu arkayı görmeyin. Burası hiçbir şey daha bitmedi. İlk önce yemek. <laughs> Oh, buzlu buzlu.
Evet, burada da buz var.
Oh, çok güzel. Burada da var buz buz. Oh. Yemin ediyorum taşındığımızda bu kadar zorlanmamıştım ben. <gasps> Bulutlar ne kadar güzel. Kocacığım çok güzel. Ay göstereyim size.
Ana.
Şaka mısın? Allah'ım çok güzel. Ya çok güzel. Şu kiler bitse geri kalan çok zor değil.
Hı. Hı.
Her şeyi toparlayıp süpüreceğiz. Sileceğiz. Sonra en son şeyleri yıkayacağız, tuvaletleri.
Hı hı. Bu kadar.
Ama burası o kadar uzun ki iş.
<laughs>
Bir de yapması zor, çok küçük ya.
Evet ya. Yürümek de zor yani.
Evet, adım atamıyorum, taşıyamıyorum, alamıyorum.
İçinde.
Bir de şeyler yok şu an. Kutular falan da yok ya. Neyi nasıl koyacağımı da çok kestiremiyorum.
Hı. Hı.
Neyse bugün öyle ya da böyle bitecek.
Hı.
Yapacak bir şey yok. Size gösteremiyorum, tamam mı? Çünkü aynı anda birçok şey yapmamız gerekiyor. İşte sizi buraya alamıyorum, tabii ben orada kalamıyorum çok fazla falan. Yemek yedikten sonra burayı biraz daha düzenledim. O aletlerin çantalar vardı ya böyle ufak ufak, şimdi göstereceğim size onu. Onların içi çok karışık karışıktı. Onların hepsini böyle bildiğiniz birini buraya, birini buraya, birini buraya falan böyle döktüm, ayıkladım falan filan birazcık. Sonrasında da iki tanesini boşa çıkarttım. Çünkü Deniz o peçetelerin açıkta olmasını beğenmedi kocam. <laughs> Böyle mi kalacak? Tamam falan yaptı. Öyle yapınca ben anladım ki onu sevmedi diye. Aslında tam normalde biz o iki tane büyüğü onun için kullanıyorduk. Ama bizim orada ardiye böyle kapalı bir yer vardı. Ama şimdi bu kapı çok açılıyor, şey oluyor falan. Haklı düşününce mantıklı geldi. Şimdilik ona koyduk. Sonra böyle şey kapaklı olanlarını alacağım ona. Göstereyim size buranın şu an son halini. Bir iki küçük değişiklik yaptım.
Şimdi son hali böyle. Bunlar bizim 3 tane farklı çöp poşeti var. 2 tuvaletin farklı, bir de bu şeyleri ayırmak için olan. O yüzden bunları böyle rahat olsun diye böyle koydum. Bunları böyle ayıkladım. Bu ikisine işte tuvalet kağıdını ve pardon. Evet doğru. Bu tuvalet kağıdı, bu kağıt havlu. Bunları böyle koydum. Zaten elektriklere çok dokunmadım. Bunlar aynen böyle duruyorlar. Buraya da eskiden diğer evdeki banyoda kullandığım bu makyaj şeyi vardı. Onu böyle yaptım. Bu havluları falan böyle bir koydum. Arkada var. Burada da işte şey temizleyicilerini falan böyle koydum. Bunları böyle bir sepet alıp daha güzel bir düzenlersem daha iyi olacak. Ama şu en azından güzel dursun diye, yani çok karışık karışık duruyor diye böyle bir şey yaptım. Şimdilik böyle. Şimdi bunların poşetlerini takalım. Onlar burada. Buralar tabii ki de bitmedi. Bitti zannediyorsanız bitmedi. Tek tek. Burası bitiyor. Sonra ufak ufak devam edeceğiz. İşte bunların içine böyle poşetleri takıyoruz ki işte plastik, kendi olanları burada ayırıyoruz. Sonrasında bunları da çünkü ekstra poşet çöpüne atmamız gerekiyor. Şimdi bir de çöp atarken bir şeyler bir çıkıyor ya. Ben bu kadar uğraşıyorum. Ben sadece attım, tamam mı? Her şeyi ortada attım. Deniz 2 saatte çöp ayırıyor. Böyle bir bölüm yaptık. 2 kere mi 3 kere mi çöpe gitti geldi.
Çok zor.
<laughs> Çok zor. Çünkü gerçekten Kore'de çöp ayırmak çok zor. Ben bir yere gaza gelip her şeyi tek poşete şey yaptım mı? Bunu böyle mi koyacağız? Çünkü poşeti bile ayırıyorsunuz. Poşeti ayrı, kağıdı ayrı, plastiği ayrı. Her şey ayırmanız gerekiyor. Bu da gerçekten çok yoruyor. Bakalım Deniz ne yapıyormuş bakalım. Oo, şampik bitirmişsin. Burası yığınla çöptü. <laughs> Aa, bitirmemişsin. <laughs> Son bir tur. Dayan. <laughs>
Yok, daha var.
Var mı? <laughs> Tamam o zaman burayı bir kere bitir gel sonra. Hadi bay bay. 5.
Hadi bay bay.
kere bay bay. Bu arada bu odanın son halini göstereyim. Şimdi şu kutuları hiçbir yere koyamıyorum. Çünkü dediğim gibi bunlar CD'ler falan, Deniz'in eşyaları ve koyabilecek öyle bir yerim yok şu an. O yüzden tam bu oda boş. O yüzden burada bekleyecek. Şu ikisi ofise gidecek. Bu da buraya bir çalışma masası gelince o zaman konacak. O yüzden nereye koyacağımı bunu da bilemedim. Ya bu oda zaten şu an boş olduğu için bunları böyle buraya atacağız. Burası kaldı. Burayı henüz hiç dokunmadım. Çok karışık ilaçtan olduğu yer falan. Şimdi biraz ama bunun için de mesela bir kutum yok. Yani bu buna ufak geliyor ve bir sürü ilaç var. Siz de mesela böyle bir şey yaparken bir şey yapanlardan mısınız? Mesela işte temizlik yaparken bir şey izleyenlerden. İki işi aynı anda yapanlardan mısınız demek istiyorum aslında. Çünkü öyle olmamak gerekiyormuş ama çok öyleyim ben. Çok öyleyim yani aşırı. Bu da bence dikkat bozukluğu yapıyor. Bir şey odaklanamıyorum çok fazla. Şuradan o su sesi geliyor ya. Öf, sürekli. Sinir bozucu. Duyuyor musunuz acaba?
Harika. Yemin ediyorum eczanede bu kadar ilaç yoktur ha. Gerçekten yoktur yani. Şaka mı? Buraya bir tane ecza dolap alana kadar buna ve şuna koyacağım. Japon ilacı benim migrenimi sadece bu kesiyor ama artık Kore'ye girmesi yasak. Ondan önce o kadar <laughs> çok kutu kutu aldım ki hepsi aynı ilaç. İnanamazsınız. Bunlar benim Türkiye'den getirdiğim ilaçlarım. Bu normal eskiden migren ilacı olarak kullanıyordum. Olmazsa olmaz. Oo, 2028. İlaçların son kullanma tarihlerini kontrol ediyorum. Ne kadar tuhaf gözüküyor. Yine yenidir bu galiba. Parol var ama parol şeyi yok. Kutusu yok. Ve son kullanma tarihi ne zaman bilmiyorum. Atayım değil mi? Risk almayayım. Risk almayayım. Bunlar benim yanık kremlerim. Allah korusun yerim yanmasın tabii ama yakıyormuş da. Şunu da Japon'dan aldım ve hiç kullanmamıştım. Şöyle yaranızı şey yaparsanız kapatıyordu falan oluyordu. Kullanmadım. Deniz uyudu. Duyuyor musunuz sesini? O yüzden çok yüksek sesle konuşamıyorum. Çok yoruldu bugün, kıyamam ya. Ben de burayı çözeyim, banyoyu yıkayayım. Genel ortalığı toplayayım. Zaten detaylı bir süpürme yarın sabah kaldı. Yapacak bir şey yok. Saat çok geç. Süpüremem. Aşağı ses girer. Ve ben bunların hiçbirinin tarihini bilmiyorum. Bunların hepsini atacağım. Her şeyi atıyorum. Çok pis gaza geldim. Deniz görürse çok mutlu olurdu. Genelde atardı, ben tutardım. Aslında işin gerçeği ne biliyor musunuz? Ben bu eczacı dolabını nereye yapacağımı bilemediğim için ona uygun dolap alamadım. Yani nereye koyarsam daha iyi olursa onun ölçüsüne göre bir şey almam lazım ya. Ben buna karar veremediğim için bir kere de oraya koydum ve orada kaldı. O yüzden öyle oldu. Yani yoksa ben de biliyorum gidip dolap alması <laughs> çok zor bir şey değil. Sadece karar veremedim. Hala karar veremedim. Yine burada da olmaz. Çünkü ışık geliyor. Böyle çok ışık almaması lazım bence ilaçların. Kapalı bir yerde olması lazım. Ayakkabılığın yanındaki bir tane dolabı ayakkabılık değil de işte böyle ıvır zıvır mı koysak falan diye bir düşünüyordum. İşte kablolar, bizim kameralı malzemeleri falan. Oraya mı yapsam diye düşünüyordum. Onun ölçüsüne göre bir dolap ayarlamam lazım. Yani dolap derken böyle bir kutu gibi bir şey mesela. Şunun gibi ama iki katlı falan. Çünkü burada da mesela ilaçlar kaldı falan ya. Öyle bir ayarlarsam tabii daha güzel. Mesela böyle değil. Böyle almak çok zor. Çok tatlı olur. Olmasına olur. İnşallah karar veririm. İlaçları böyle koydum ya. Sonra burayı da böyle yaptım. Yani sadece böyle üst üste koydum. Oy.
<laughs> Bir tuhaf gözüküyordunuz. Bunu geçen gün Dilara ile yapmıştık. Ya bunu da hala <laughs> çerçeve alacağım. Şaka gibi böyle kaldı bu ya. Şuraya da böyle şeylerden böyle ufak alanı böyle koydum. Böyle bir şey oldu şimdilik. İlaçlar için. Burayı burada alırsam burası daha güzel böyle. Hem birazcık kitap birazcık böyle aksesuar falan olarak böyle istiyorum. Ama tabii daha güzel çerçevelerle şeylerle falan. Öyle bir düşüncem var. Bakalım. Video çekmeyi unuttum.
Ana.
Abur cubur yedik, bir sürü şey izledik, dinlendik. Ben video çekmeyi unuttum.
Ana.
Ne olacak şimdi?
İyi, aferin sana. Aferin. Unutmuş. Aferin sana.
Yorulmuş da. Yorulmuş. Sen uyudun uyandın. Sen bir kere konuşma. <laughs> Sen uyudun uyandın.
<laughs> Ben biraz uyudum.
<laughs> Birkaç saat. Bir şey söyleyeceğim. Sana ne oluyor? Senin bu sesin ne ya? Sana ne oldu? Sen sessiz sakin bir şeydin. Sana ne oldu?
Bugün aramızdaki biraz uzun süre işi var, tamam mı?
<laughs> Tamam canım.
Sen duşa gel.
Hı.
Ama yine de ben çalışabilirim.
Kolay gelsin. Çok kötü gözüküyor. <laughs> Aşırı kötü gözüküyorum. Makyajım da aktı ya. Şimdi benim banyoyu temizlemem gerekiyor. Aslında onu sabah yapacaktım. Ama dedim ki zaten duşa gireceğim, tamam mı? Normalde fırçaları yıkadıktan sonra direkt konuşamıyorum. <laughs> Normalde fırçaları yıkadıktan sonra direkt lavaboyu da yıkıyorum. Çünkü makyaj şeyleri kolay. Bu sefer zaten yani yıkayacağım <laughs> dedim ve saldım. Şimdi biraz zor durumda. O yüzden bir çamaşır suyu sıkayım. O ara makyajımı sileyim. Ondan sonra banyoyu yıkayayım. Sonra kendim yıkanayım. Sonra çıkayım. <laughs> Size yarın video yetiştireyim. Bugün videom yok. Onu yapayım. Öyle uyuyayım. Onu bitireyim öyle uyuyayım. Ben de rahat etmem. Zaten ya yaptım yani. Videom hazır da sadece bir kez daha izlemem gerekiyor. O yüzden çok uzun bir işim yok yani. Öyle. Yani şurası birazcık kötü. <laughs> Makyaj şeyleri kaldığı için. Zaten banyom çok küçük. Banyom çok küçük olduğu için çok sorun yok. Diğer banyo denize. Bugün yemek yerken taş kağıt makas yaptık. Ben kazandım. Ufağını ben temizleyeceğim bir gün o.
Bunu nasıl yapıyorduk?
Havlularımızı da çıkartalım.
Buradaki nasıl yapıyorduk?
Ay ay ay. Dıdım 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 dıdım.
Gel.
Neyse temizmiş bak. Pislik gelmiyor içinden. <laughs> Bazılarının böyle pislik geliyor ya, simsiyah falan.
Evet.
Bizim o kadar değil.
Ev temiz demek.
Bizim evimiz temiz. Sadece şu an kirli. <laughs> Ama pis değil, iğrenç değil, leş değil.
Evet, güzel.
Ama ben burada zaten dün şey temizledim. Fırça, o yüzden.
Ay buraya çamaşır suyu sıktım, birazcık bekledim de inanılmaz derecede kokmuş. Şimdi ben burayı temizlemek için şöyle bir tane zımbırtım var. Size bir göstermek istedim. Çok rahat. Bu başlıkları değiştirilebiliyor. Başka başka yerlerde daha ince, daha kalın gibi falan çok güzel oluyor. Mesela bakın şimdi. Bir elimde kamera olduğu için çok da detaylı yapmadım ama sadece size göstermek için şöyle bir su şey yaptım. Bakınız. Bayağı başarılı. <laughs> Ben şimdi buranın temizliğine giriyorum. Yeneceğim seni banyo. <laughs> Yeneceğim. Ha bu arada bunu sıktım. Beklerken editimi bitirdim. Video tamamdır. Şu an yüklenme aşamasında. Bir sorun çıkmazsa o tamam, o bitti. Şimdi ben de burayı bitirip kendim bitirip geliyorum. Bu arada saat gece şu an 2'yi 6 geçiyor. Teşekkürler. Parlattık parlattık. Mis gibi. <laughs> Halime bak. Çok komik gözüküyor. Çok komik gözüküyorum. Kocacığım gelip kameramı alır mısın? Oraya geçeceğim. Her yer çamaşır suyu. Bittim gözün aydın. Bittim. Helal olsun. Ve geldim arkadaşlarım. Nasıl gözüküyorum? <laughs> Bayağı kötü gözüküyorum şu an. Gerçekten 0, 0 ve 0 makyaj. Hatta 0 bir şey diyeyim. Yüzümde hiçbir şey yok. İlk önce bir dudak şeyimi süreyim. Bir de göz kremimi süreyim. Sulu House'un bu. Bayağı güzel. Vallahi saatlerimizi 3 yaptık be dostlar. Tamam, şimdi yüzümü başka bir şey şu an sürmeyeceğim çünkü maske yapacağım. Mixsun markasının maskesine karar verdim. Şimdi maskemi yapıp kitabım çok azıcık kaldı. Birazcık kitabımı okuyacağım. Ondan sonra maskem de zaten orada birazcık bekleyeceği için sonra da gelip saçımı falan kurutma işlemine geçerim. Yoruldum. Yoruldum deyince bana kızıyorsunuz ama arkadaşlar yani ben onemiyim ya. Ben çok çabuk yoruluyorum. Ben ne yapabilirim yani? Ben sizinle aynı güce sahip değilim. Tamam, bunu böyle sürekli dillendirme, şey yapma falan diyorsunuz ama yani ne yapayım şimdi? Yorulduğumda da yoruldum demeyeyim. <laughs> Ya şey maskeli şey gibi oldu. Yorulduğumda da yoruldum demeyeceksem, üzüldüğümde de üzüldüm demeyeceksem biz burada ne paylaşacağız? Hı? Söyleyin bana.
Bir de el kremimizi sürelim. Sonra gidelim yatağımıza. Böyle bir yarım saat falan zaten maske kalsa. Ben orada artık şu kitabı bitireyim. Şimdi size göstereceğim. Kitabım bu arkadaşlar. Tam Instagram'da sizinle paylaşmıştım. Şu kadarcık falan kaldı. Yani son 15 sayfası kaldı. Şunu okuyalım birazcık. O ara dinlenelim. Uyumadan önce ne yapacağım biliyor musunuz? Göz maskesi. O kadar iyi oluyor ki. Bu sıcaklık veren, bir de bunun soğukluk vereni var. Çok beğeniyorum. Gerçekten çok beğeniyorum. Sonrasında bunu takacağım. Bebekler gibi uyuyacağım. Yarın da çünkü çok güzel olacak. Şimdi ben videoyu burada kapatıyorum. Çünkü yarın misafirlerimle böyle ayrı bir vlog çekmek istiyorum. O yüzden sonuçta bu evime ilk defa misafirim geliyor ve ilk misafirim gene aynı kişiler. Zaten biliyorsunuz. O yüzden yarın yeni bir videoya beraber başlayacağız canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hop, koyuyor, konuşamıyorum arkadaşlar. Lütfen abone olur musunuz? Çok rica ediyorum ve beğenmeyi. Beğenirseniz eğer daha fazla insanın karşısına çıkarız ve kanalımız büyür, kocaman olur. Ben de çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.